Merhaba, çoğu kişi gibi sen de Almanya'ya gelmek istiyorsun, buraya göç etmek istiyorsun ama merak da ediyorsun ayda ne kadar kazanılıyor diye. Hemen oradaki bir akrabanı arıyorsun ve soruyorsun net kazancın nedir diye. O da diyor ki ich verdiene jeden Monat 2000 Euro. Yani ben her ay 2000 euro kazanıyorum. Verdienen fiili kazanmak, hak etmek anlamına geliyor. Bu cümlede kazanmak anlamında kullanılmış. Başka bir örnek. Mesela biri kötü biri olsun. Başına çok kötü şeyler geldi. Ama buna rağmen diyorsun ki başına gelenler karşısında das verdient niemand. Yani bunu kimse hak etmiyor. Buradaki verdienen fiilinin anlamı hak etmek. Şimdi sıra sende, bu cümlenin Almancasını, Almancanı geliştirmek istiyorsan yorumlara yazabilirsin.